Hatay, Hatay Akademi Hastanesi'nin civarı. Lütfen buraya yardım gönderin. Kimse gelmiyor. Lütfen buraya yardım gönderin. Kimse gelmiyor lütfen. Lütfen, insanlar var içeride, ne olur yardım gönderin.
Bu gördüğünüz yer benim evim. Annem babam içeride. Yardım eden yok. Annem babam kardeşim içeride. Annem. Beni yetim bırakmayın. Beni yetim bırakmayın. Şeyma! Anne! Anne! Neredesiniz? Anne!
Yok, insanların çığlıkları, yaşlı teyzeler, yaşlı insanlar, çöken binada bekleyenler. Hiçbir şey, hiçbir şey yapamıyorlar.